İlk maçımız 14 Ekim'de olacak. Tabii ki o döneme kadar oldukça yorucu bir süreç yaşadı birçok oyuncumuz. 7 tane oyuncumuz milli takımlarda, farklı milli takımlarda yer aldılar ve onlara mümkün olan en büyük izni vermeye çalıştık. Aslında takım antrenmanı henüz yapamadık. Bizim açımızdan çok zor bir süreç olacak ama rakipler için de hemen hemen bu süreç var. O yüzden ilk bölümü adaptasyon şeklinde geçirmeye, bir an önce takımı bir araya getirmeye çalışacağız. Ondan sonra da aslında sezon nasıl geçiyor biraz da yolda görmüş olacağız. Ama çok heyecanlıyız, mutluyuz ve gerçekten motiveyiz. Umarım çok güzel bir sezon yaşayıp bol kupalı bir sezon tamamlamayı istiyoruz. Gerçekten benim burada 3. yılım ve her sezon üzerine koyarak kadro yapılanması yaptık. Tabii kolay bir süreç değildi. Benim daha sahaya çıkmadan bile en fazla tatmin olduğum takım bu. Bence çok güçlü bir takım olduk ve bunu en faydalı şekilde herkese de göstermek istiyoruz. Valla muhteşem. Antrenöründen oyuncusuna, federasyonundan taraftarına kadar yani bütün yaz gururla geçen bir yazdı. Bana göre bütün maçlar hak edilmiş galibiyetler, bütün kupalar hak edilmiş kupalar bizi de gururlandırdılar. Sadece voleybol ailesini değil, bence tüm Türkiye'yi bir araya getiren bir süreçti. Umarım devamını da aynı şekilde getiririz. Ben şöyle düşünüyorum, voleybol ailesi olarak aslında böyle şeyi devam ettirme süreci oldukça kolay. Diğer sporlar gibi değil. Biz bu iyi süreci uzun yıllar götüreceğiz diye düşünüyorum. Dediğim gibi şampiyonluk için kurulduk. Bence bu hedeflere ulaşabiliriz. Tabii ki önümüzde çok ciddi rakipler var. Fenerbahçe gibi, Vakıfbank gibi, Türk Hava Yolları çok iyi bir oluşum yarattı. Ama şunu unutmamak lazım. Önemli olan sahadaki performans ve sezonun en sonu. Biz geçen sezon iyi bir adım attık. Bütün finallere çıkabildik. Geçen seneler o çok olmuyordu. Ama finalleri kazanma zamanı geldi diye düşünüyorum. Tabii ki bütün takımlar hemen hemen kadrosunu korudular. Özellikle Fenerbahçe. Hatta üzerine de koyarak gittiler. Biz de aynı şekildeyiz. Yani daha çok sahada göreceğiz durumu. Hedefimiz şampiyonluk bu sezon.